Rusya-Ukrayna savaşında medya tarafından yaratılan bütün algı tekrar yıkıldı ve A B D lideri Trump kameralar önünde Ukrayna lideri Zelenski'yi bir çocuk gibi fırçaladı ve teslim olması gerektiğini üst perdeden çok sert bir şekilde tekrar dikte etti. Savaş alanındaki gerçekliği de medya yalanlarıyla farklı göstermeye çalışanlar tabii ki bu durumu kavramakta zorlansa da doğru tektir ve değiştirilemez. İçinde bulunduğumuz sistemi yıkan en büyük dinamiklerden birisi olan Rusya-Ukrayna savaşında artık sona gerçekten çok yaklaşıldı. Dostlar, her zaman olduğu gibi yine özel bir video ile karşınızdayım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Uzatmadan devam edelim. A B D Başkanı, şovu seven Donald Trump siyaset sahnesine bir kasırga gibi çok sert döndü ve bildiğimiz tüm dengeleri alt üst etmeye tekrar start verdi. Şovun bu defaki sahnesinde hedef olarak Ukrayna'nın savaş yorgunu lideri Volodymyr Zelenski vardı tabii. Beyaz Saray'ın o ikonik Oval Ofisi'nde Cuma günü yaşananlar diplomatik nezaket kurallarının unutulduğu, seslerin yükseldiği ve küfürlerin duvarlarda yankılandığı özel bir sahneydi. Financial Times ve diğer kaynakların aktardığına göre Trump Zelenski'ye karşı oldukça sert bir tavır takındı ve ona çok net bir mesaj verdi. Putin'in taleplerini kabul et, yoksa seni yok edecek. Buradaki yok edecek ifadesini kullananın kim olduğu ise başlı başına bir muamma. Trump Rusya'nın bunu yapacağını ima ediyordu. Görüşme Trump'ın sesini yükseltmesi, bol miktarda küfür savurması ve hatta iddialara göre Zelenski'nin gösterdiği haritalara vurup masadan uçurmasıyla tam bir Amerikan işi şova dönüştü. Haritalar etrafa uçuşurken Zelenski büyük bir şaşkınlık ve korku içerisinde Trump'la değil de sanki Putin'le görüşüyor gibi olanı biteni ürkerek izlemekle yetindi. İşte bu sahne Avrupa başkentlerinde de büyük şok ve korku dalgaları yarattı. Ukrayna şoktaydı. Dünya ise bir kez daha olanlara anlam vermeye çalışıyordu. Trump'ın Zelenski'ye ilettiği mesajın özü çok netti. Putin'in şartlarını kabul etsen iyi olur. Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray'da Cuma günü yaşananlar bir diplomasi dersi değil, daha çok bir baba yadigarı emlak ofisinde yaşanan sert bir pazarlığı andırıyordu. Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff da bu pazarlıkta Ukrayna tarafını Rus tekliflerini kabul etmeye ikna etmek için var gücüyle çalışan isimdi tabii. Witkoff defalarca Putin'le görüşmüş, Trump'ın güvendiği emlakçı kökenli bir isim olarak öne çıkıyor elbette. Bu toplantıda Donetsk ve Lugansk'taki nüfusun önemli bir kısmının Rusça konuştuğunu savunarak zaten oralarda siz yoksunuz, neden bu kadar ısrar ediyorsunuz mantığını işledi.
Witkoff'un bu sözlerinden sonra ortalık iyice karışmıştı. Trump bir ara Putin'in kendisine bu çatışmanın bir savaş değil, özel bir operasyon olduğunu söylediğini de tekrarladı. Anlaşma yap ya da yok ol ifadesi Zelenski'nin yüzüne karşı söylenmişti ve bu sözlerin ardından Ukrayna'nın eski komedyen lideri ne diyeceğini şaşırdı. İçine girdiği ruh hali sebebiyle alttan almaya çalıştığı bir şeyler söylemek istedi ama buna fırsat bulamadı. Ancak Zelenski Rus ekonomisinin çok zor durumda olduğunu, biraz daha baskıyla barışa zorlanabileceğini ifade etmeye çalıştığı kısa bir an yakaladı ve ikinci şok dalgası da burada geldi. Trump çok net bir şekilde bu fikre karşı çıktı. Sen bilmiyorsun, Rus ekonomisi harika durumda, mükemmel iş çıkartıyorlar diyerek yaptırımların işe yaramadığını ve boşuna olduğunu savundu. Bu Trump'ın yaptırımlar konusundaki gerçek düşüncesini de açıkça ortaya koyuyor. Ben bu kanalda bunu iki yıldır sürekli söylüyordum. Ona göre bu tedbirler Rusya'ya zarar vermiyordu, hatta belki de biraz gönülsüzce uygulanıyordu. Görüşme sonrası Oval Ofis'ten çıkan Zelenski'nin elleri titriyor, şoke olmuş bir vaziyetteydi. İlk iş olarak daha önce yaşanan benzer bir krizde olduğu gibi telefonuna sarıldı ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u, İngiltere Başbakanı Starmer'ı, Almanya Başbakanı Merz'i ve Polonya Başbakanı Tusk'ı bir umut aradı. Muhtemelen NATO Genel Sekreterini de aramaya çalıştı ama dönen olmadı. Onlara Trump'ın kendisini yine çocuk gibi azarladığını ve Rusya'nın taleplerini kabul etmesi için ağır baskı yaptığını anlattı, aman diledi. Tam bir trajedi yaşanıyordu. Tıpkı Şubat ayında olduğu gibi Avrupalılar devreye girip Trump'ı pohpohlayıp gaz vererek ona aslansın, kaplansın demek ve Zelenski'yi bir takım elbise içinde Trump'ın tekrar huzuruna çıkartarak barıştırmak zorunda kalmışlardı. O zaman her şey yoluna girmiş gibiydi. Ta ki Trump geçen cuma günü yeniden delirene kadar. Şu an Avrupa başkentlerinde müthiş bir telaş ve panik hakim dostlar. Güvendikleri dağlara karlar, daha doğrusu Amerikan karları yağdı ve durumları oldukça trajik ve kötü. Bir yandan kopan Amerika-Ukrayna hattını onarmaya çalışıyorlar, bir yandan da Trump'ın Putin'le olan diyaloğundan çıkacak yeni sürprizlere endişeyle hazırlık yapıyorlar. Oysa ki son iki aydır Trump Ukrayna konusunda beklenmedik bir yumuşama göstermiş, hatta Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarını geri alabileceğinden bile bahsetmiş, Rusya'ya da kağıttan kaplan demişti. Tabii akabinde Kremlin'den de ağır derecede fırça yemişti. Peki ne oldu da Trump Perşembe günü aniden değişiverdi?
Sanki sanki Moskova'dan gelen bir telefonla Trump birden bambaşka bir adam oluvermişti ya da belki de Trump herkesle kendi kurallarıyla oynuyordu. Orada aldatılan Trump değil, aslında bütün dünya halklarıydı da diyebiliriz. Böylesine keskin bir dönüş sağlıklı bir siyasi analizi zorlaştırsa da bu işin şifresi Alaska zirvesine uzanıyor. Lütfen eski videolarımı da izleyin. Geldiğimiz noktada Trump, Putin'in söylediği hemen her şeyi kendi fikriymiş gibi savunur bir hale geldi ve Amerika'nın tutumunu da kökten değiştiriyor. Bu durumda Avrupa'ya tüm yükü tek başına sırtlanacak ya da Ukrayna'yı yüzüstü bırakacak ya da ya da Trump'ı yeniden ikna turlarına başlayacak. Cuma günkü gergin toplantının ardından Zelenski'nin Avrupalı liderlere yaptığı bilgilendirme bugünkü A B Dışişleri Bakanları toplantısının, Perşembe günkü A B Liderler Zirvesi'nin ve Cuma günkü Ukrayna'ya destek koalisyon toplantısının ana gündem maddesi yapıldı ama ne fayda ne fayda. Çünkü bu görüşmede Trump'ın takındığı tavır bu savaşın geleceği hakkında çok net sinyaller veriyor. Trump'ın Zelenski'ye karşı tutumu, çocuk gibi azarlaması aynı zamanda Avrupa'nın yüzüne indirilmiş okkalı bir tokattı, sesi buralara kadar geldi. Avrupa liderleri ya Trump'ın ne demek istediğini anlayıp buna göre hareket edecekler ya da Amerika'ya rağmen Ukrayna'da bir savunma hattı kurmaya devam edecekler ki yemez. Özellikle Baltık ülkeleri ve Polonya'da panik had safhada ve bu kriz Avrupa ekonomilerinin zaten tir tir titremekte olduğu çok kötü bir zamanda patlak verdi dostlar. Alman ekonomisi durgunluk sinyalleri verirken kıta genelinde işsizlik endişeleri de her geçen gün biraz daha yükseliyor. Hangi parayla Ukrayna'yı finanse edip gerekli silahları temin edecekler? Cuma günü Beyaz Saray'da yaşanan bu tablo diplomasiden uzak adeta bir pazar yeri kavgası gibiydi. Trump ve ekibi diplomatik teamülleri, kuralları bir kenara bırakmış, güçlü bir rakip karşısında zayıf olana yönelik bir baskı aracı gibi davranıyorlardı. Trump pazar günü Air Force One'da gazetecilere yaptığı açıklamada ise farklı bir ton kullanarak Ukrayna'ya Donbas'ı terk etmesi için baskı yapmadığını, sadece tarafların bulundukları hatlarda durması ve savaşı dondurmaları gerektiğini söyledi ve şunu da ekledi. Donbas'ın yüzde yetmiş sekizi zaten Rusya'nın kontrolünde, bu aslında geri kalan yüzde yirmi ikilik kısmının da Rusya'ya bırakılmasına yönelik bir destek olarak yorumlanabilir. Laflara bakın be.
Trump, Cuma günkü skandalı yumuşatıp örtbas etmeye çalışsa da Reuters gibi haber kuruluşları da Financial Times'ın haberini doğrular ve teyit eden nitelikte bilgiler aktarmaya devam ediyor. Kaynaklar Trump'ın Zelenski'ye Rusya ile anlaşma yapmazsanız ülkeniz soğuktan donacak ve yok olacak dediğini ve görüşmede bol bol Amerikan usulü küfür kullandığını da teyit ediyor. Peki Trump'ın gerçek fikri ne? İki ay önce başka bir şey söylerken şimdi tam tersini savunmasını açıklamak zor ama yine de Alaska zirvesi diyorum. Neyse, devam edelim. İlk başkanlık döneminden bu yana genel olarak Putin'in yanında bir tutum sergiledi. Sadece kısa bir yaz döneminde Ukrayna'ya silah sevkiyatından ve zafer ihtimalinden pek inanmayarak da olsa bahsetti. Ama bu kısa dönemi bir kenara koyarsak Trump geçtiğimiz hafta özüne, yani Rusya ile yakınlaşma politikasına döndü. Ya da belki de aslında hep aynı noktadaydı. Bu da çok tartışılıyor, sadece kamuoyunu oyaladığı da düşünülenler arasında. Dostlar, Trump'ın bu tutumu aslında Gazze konusunda da biraz benzerlik gösteriyor. Ne Rusya'yı ne de İsrail'i üzecek hareketler ve açıklamalar yapmıyor. Ama nihayetinde de her iki tarafın istediği bir şekilde oluyor. Bu üçlü ilişkide Trump, İsrail ve Rusya arasında güçlü bir bağ oluştuğu gibi bir havada yok değil. Neyse, Trump'ın küresel ve Orta Doğu planlarında bu iki devletin özel bir yeri var. Bu işten en çok kim etkilenecek? Görünüşe göre Avrupa, İran ve Orta Doğu tabii. Trump'ın planlarını da hayata geçirmesiyle birlikte muhtemelen Grönland gibi bazı bölgelerde özel A B D imtiyazları elde edilecek. Kuzey Kutbu'ndaki faaliyetler için Rusya'nın desteğini alması gündemde ama Rusya'nın asıl desteğini İran ve İsrail odaklı Orta Doğu planları için isteyecek. Görünen o ki Orta Doğu'da Rusya ve Amerika arasında bir mutabakat zaten Alaska zirvesinde sağlanmış durumda. Ukrayna'ya da gelirsek, zamanında bir koçbaşı olarak kullanılan bu ülke şimdi Trump yönetimi tarafından bir kenara itilip atılmak üzere. Büyük ihtimalle Ukrayna toprakları Trump ve Putin arasında paylaşılacak. Bir kısmı Rusya'ya verilecek, geri kalanında ise Trump'ın ailesine, yakın çevresine ya da artık kimi seçerse onların şirketlerine ciddi imtiyazlar elde edilip verilecek. Evet, gerçekten de daha karanlık, daha heyecanlı ve önceden benzerini görmediğimiz garip gelişmeler yaşıyoruz.
Peki iyi mi oluyor, kötü mü oluyor? İşte bu çok göreceli. Skandal üstüne skandallar patlıyor. İnsanlar da yavaş yavaş bir şekilde bu durumu kanıksayıp alışmaya başlıyor. Avrupa kapkarışık, Amerika kapkarışık, bütün dünya kapkarışık vaziyette. Trump ise kaşığı eline almış büyük bir iştahla dünyayı karıştırmaya ve kaos çıkartmaya devam ediyor. Rusya'nın özel operasyon olarak adlandırdığı bu savaş sürecinde Batı'nın yaptırımlarına rağmen ekonomisinin de harika durumda olduğunu iddia etmek belki de Moskova'nın soğuk kış gecelerinde bile nasıl sıcak kalabildiğinin diğer bir göstergesi ve işareti. Tabii doğalgazı kesilmeyen bir ülke için bu hiç de şaşırtıcı değil aslında. Adamların ham madde sıkıntısı yok. Ya da ya da ya da belki Trump Rus dayanıklılığını, Batı'nın yaptırımları Rusya'ya yağmur gibi geliyor, şemsiye iyi çalıştığı sürece ıslanmıyorsunuz diyerek özetliyordu. Bu arada Donbas'ta Rusça konuşan nüfusun varlığı da bölgenin tarihsel olarak Rus etkisinde olduğunu tekrar ispatlıyor. Biraz geçmişe gidelim. Sanki daha önce Kırım'daki referandumda benzer bir senaryo ile başlamamış mıydı? Sonuç olarak Trump'ın bu beklenmedik hamleleri uluslararası diplomasiyi resmen bir rulet masasına çevirmiş durumda. Ve bu masada Trump'ın elindeki numaralar her zaman sürprizlerle dolu. Masada hile olabilir biliyorsunuz. Avrupa ise bu oyunda hem para hem de strateji kaybediyor ve zorlanıyor. Ukrayna ise büyük güçlerin oyun tahtasında bir piyon, bir pul olmanın ötesine geçememenin bedelini çok ağır ödemeye devam ediyor. Bu süreçte Rusya soğukkanlılığını koruyor ve hamlelerini sabırla planlıyor. Belki de bu Slav dayanıklılığının bir dışa vurumudur. Trump'ın değişen hareketleri ve pozisyonları onun değişken doğasının bir tezahürü ve yansıması olabilir. Ancak şöyle bir gerçek var ki dünya onun başkanlığı döneminde hiç olmadığı kadar belirsiz ve öngörülemez bir hal aldı ve bu belirsizlik küresel barış ve istikrar için çok ciddi bir tehdit oluşturuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.